Merhaba arkadaşlar, uzun süredir bir EVO videosu istiyordunuz ve bugün bu amaçla Mitsubishi EVO 10 ile Subaru WRX STI modellerini karşılaştıracağım. Sadece 4 çeker sistemini anlatmak yerine bütün sistemleri şöyle bir gözden geçirip kompakt bir video haline getireceğim. İlk olarak başlamak gerekirse ağırlıklarına bakabiliriz. EVO 10'un ağırlığı 1600 kilogram iken Subaru'nun ağırlığı 1530 kilo. Bu durumda 70 kilo ağırlık avantajına sahip olduğu için Subaru biraz daha dinamik bir sürüş sağlayacaktır. Ve bu dinamik sürüş kullanırken elbet size yansıyacaktır. Bunu söyleyebilirim. Yani 70 kilo aslında çok da küçük bir fark değil. Sürüş zevkinden bahsederken belki de şanzımana da değinmek lazım. Evo'larda 5 ileri manuel ya da 6 ileri çift kavrama şanzıman seçeneklerini sunuyorlar size alırken. Subaru WRX STI'de ise 6 ileri manuel var. Başka bir opsiyon yok. Bu durum eğer siz manuel şanzıman kullanmayı seven bir insansanız sizin için önemli olabilir. Çünkü 6 ileri Subaru şanzımanı daha istediğiniz aralıklarda vites geçişlerini sağlayabileceğiniz, biraz daha etkileşimli bir şanzıman da olsa Evo'nun 5 ileri şanzımanı da gayet iyi tasarlanmış ve o arabayı kaldırabilen, o arabanın sürüş zevkini azaltmayan bir şanzıman. Ama yine de 6 ilerinin her zaman küçük bir avantajı olacaktır bunun üzerine. Ama eğer sizin hayatınızda manuel kullanmak önemli bir yere sahip değilse Evo'nun çift kavraması ile daha hızlı vites geçişleri yapabilir ve daha iyi tur süreleri çıkarabilirsiniz eğer amaç tur süresi yapmaksa. Bunun üzerine bir de motorlardan bahsetmek lazım tabi. Subaru WRX STI'da biliyorsunuz 4 silindir boxer motor kullanılıyor. 2,5 litre turbolu. Bu motor 305 beygir güç üretebiliyor ve bu gücü 6000 devirde veriyor. Yani maksimum gücüne 6000 devirde ulaşıyor. Aslında oldukça geç bir devir. Maksimum güce ulaşmanız için arabayı çok yüksek devirlerde kullanmanız gerekiyor. Bu arabanın maksimum torku ise 395 Nm ve bu torku 4000 devirde veriyor. Mitsubishi'ye baktığımız zaman daha küçük bir motor olan 2 litre sıralı 4 silindir tercih etmişler. Ama Mitsubishi'lerde MIVEC ismi verilen bir teknoloji var. Bu teknoloji Mitsubishi'nin senelerdir kullandığı bir değişken zamanlı sübap sistemi aslında. Şu şekilde çalışıyor. Siz düşük hızlardayken torku daha yüksek tutmak için sübap zamanını ayarlayarak silindirlere giren yakıt hava karışımı miktarını arttırıyor. Böylece güç potansiyelini açığa çıkarıyor. Hızınız arttığı zaman yine sübap zamanını ayarlayarak daha performanslı kullanışa uygun hale getiriyor diyebiliriz. Evo'larda FE modeli olarak geçen modellerinde 303 beygir güç elde ediliyor maksimum olarak ve bu güç 6500 devirde elde ediliyor. Hatırlarsanız Subaru'dan 500 devir daha fazla bu. Bu demek oluyor ki aslında EVO biraz da devirli kullanılan bir araba. Daha yüksek devirlerde araç kullanmak hoşunuza gidiyorsa EVO belki bu konuda sizi daha çok tatmin edebilecektir. Maksimum torkunda Subaru ile aynı devir olan 4000 devirde veriyor ve tork miktarı da 415 Nm. EVO da turbolu bir araç.
Ve bu yüzden hem Subaru'da hem Evo'da aslında oldukça hatırı sayılır bir turbo lagı hissediliyor. Bunun maalesef önüne geçmek pek mümkün değil. Bu yüksek güçlü arabalarda turbo lagı ister istemez hissedilecektir. Ya bu da tabii ki turbonun büyüklüğüyle alakalıdır. Şimdi gelelim ikisinin aslında en büyük farkı olan benim gözümde dört çeker sistemlerine. Subaru'nun dört çeker sisteminden size daha önce bahsettim. Onun videosunu izleyebilirsiniz. Ama kısaca bahsetmek gerekirse WRX STI modelinde tork dağılımı %41'e 59 olan, yani ön tarafa %41, arkaya %59 tork veren bir sistem var. Dağılım aktif orta diferansiyel sayesinde sağlanıyor. Aynı aktif orta diferansiyel sistemi Mitsubishi Evo'da da var. Ama Evo'nun tork dağılımı öne %80, arkaya %20 olarak gerçekleşiyor. Şimdi dört çeker sistemleri aslında oldukça farklı bu iki aracın. İki araç da ön tekerlere güç dağılımını helis birer kilitli diferansiyel sayesinde veriyorlar. Ama arkaya güç aktarımı tamamen farklı. Evo'nun bahsettiğim gibi öne %80, arkaya %20 veren elektronik bir sistemi var. Bu sistem güce ihtiyaç olduğu zaman dağılımı hemen arkaya doğru yönlendirebiliyor. Hemen öne doğru geri alabiliyor. Daha kompleks, daha bahsettiğim gibi elektronik bir sistem. Subaru'da arkaya güç aktarmak için torsen kilitli diferansiyel kullanılıyor. Bu tamamen mekanik, her zaman çalışan bir sistem. Siz arabanızı kullandığınız zaman sürekli çalışıyor ve gücü torsen kilitli diferansiyel sayesinde arkaya iletiyor. Mitsubishi'de aktif sapma kontrolü yardımıyla bu güç dağılımı arkaya, öne, %100 arkaya, %100 öne şeklinde dağıtılabiliyor. Tabii ki standardı 80'e 20 bu arada. İhtiyaç duyulduğu anda bu oranlar her zaman değişiyor. Subaru'da şöyle bir opsiyon sunuyorlar size. Ortada bir switch sayesinde manuel olarak çekiş gücünü 41'e 59'dan 50'ye 50, yani eşit şekilde kilitleyebiliyorsunuz orta kilitli diferansiyeli. Bu size bırakılmış. Evo'da ise maalesef bu elektronik olarak hesaplanıyor. Sizin ihtiyaç duyduğunuzu, ne kadar ihtiyaç duyduğunuzu o söylüyor. Ama iyi yanından bakarsak gerçekten iyi yapılmış bir sistem var. Yani bu elektronik sistem aslında oldukça iyi çalışıyor. Araçların size bıraktığı opsiyonlar olarak düşünürsek de siz Subaru'dayken sürüş ayarlarını, yani sport moda almak vesaire gibi ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda bahsettiğim gibi orta kilitli diferansiyelinde kilidini ayarlayabiliyorsunuz. Tork oranını arabanızda ayarlayabiliyorsunuz. Evo'da yüzey seçme opsiyonu sunuyor size. Yani nasıl bir yolda aracı kullandığınızı ayarlayarak dört çeker sistemini bu şekilde seçebiliyorsunuz. Ama bundan daha fazla pek bir opsiyonu yok. Eğer çift kavrama kullanıyorsanız aynı zamanda şanzıman tepkilerini ayarlayabiliyorsunuz. Spor ya da normal olarak. Ama dürüst olmam gerekirse bana sorduğunuz zaman hangi aracı tercih ederseniz gerçekten karar veremeyeceğim bir konu. İkisi de çağa damgasını vurmuş gerçekten ikonik araçlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Başka anlatmamı istediğiniz konuları aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Daha birçok böyle video için kanala abone olabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Hepiniz hoşça kalın.